Öncelikle yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğümüzün kuruluş amacını sizlerle paylaşmak istiyorum. Her türlü acil olaya en hızlı, en etkin ve en koordineli şekilde zaman tasarrufu sağlayarak olaylara müdahale edilmesini sağlamak için kurulmuştur. Amacımız insan hayatı olduğu için insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla Kırıkkale yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü olarak halkımıza Sayın Valimizin bize sağladığı destekle en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda Amerika Acil Çağrı numarası dokuz yüz on bir ya da önceki dönemlerden kalan bütün acil çağrı numaraları aransa dahi Kırıkkale yüz on iki Acil Çağrı Merkezi bu numaralardan gelen çağrılara da cevap vermeye devam etmektedir. Müdürlüğümüz yaklaşık doksan personel ile yirmi dört saat boyunca emniyet, jandarma, sağlık, itfaiye ve AFAD uç birimi ve orman işletme yangın ekiplerimizle tek vücut olarak çalışmaktayız. Kırıkkale yüz on iki Acil Çağrı Merkezi olarak müdürlüğümüze gelen çağrıyı açma süresi hedefimiz bir saniye ve altıdır. Gelen çağrıyı açma süremiz iki bin yirmi iki Ocak ayı itibariyle sıfır virgül doksan dokuz saniyedir. Gelen çağrı en kısa sürede cevaplanıp ilgili ekiplere aktarılmaktadır. Daha farklı bir anlayışla ya da anlatımla müdürlüğümüze gelen bir çağrı doksan saniye içerisinde ilgili ekiplere ulaştırılmaktadır. iki bin yirmi üç yılında yüz on iki numarasının tek çatı altında toplanma mantığı Avrupa Birliği Matra projesi ile gündeme gelmiştir. Tüm Avrupa'da yüz on iki şu an tek numara olarak kullanılmaktadır. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine geldiğimizde seksen bir ilde yeni nesil yüz on iki sistemi ile bütün acil çağrı numaraları tek çatı altında toplanmıştır. iki bin on yedi yılından beri ise Kırıkkale yüz on iki Acil Çağrı Merkezi olarak <clears throat> tek çatı altında bütün acil çağrıları almaya devam ediyoruz. Bakanlığımız engelli vatandaşlarımız için de bütün vatandaşlarımızın yüz on ikiye kesintisiz ulaşması için Engelsiz yüz on iki adlı bir proje geliştirmiştir. Bu projede özellikle konuşma engeli olan vatandaşlarımızın acil çağrı merkezimizle hızlı ve etkin iletişime geçmelerini sağlamak amaçlanmıştır. Bu uygulama ile yüz on iki personeli ile engelli vatandaşlarımız görüntülü konuşma yapabilir ya da bize mesaj yoluyla ulaşabilir. Bu uygulama dışında da artık yüz on iki acil çağrı merkezlerine cep telefonlarımızdan mesaj yoluyla yardım talebinde de bulunabiliyor. Bu doğrultuda müdürlüğümüz de, e, ilimizde Aile ve Sosyal Çalışma Politikalar İl Müdürlüğü ile Kırıkkale'de bulunan bütün engellilere ulaşmayı hedeflemekte ve tek tek birebir bu programın uygulanmasını sağlamaya koymak için çalışmalar yapmayı planlamaktadır.
Acil çağrı merkezlerimiz ayrıca İngilizce, Almanca, Arapça ve Rusça dil destekleri ile yabancı uyruklu misafirlerimizin yardım taleplerini de anında Ankara ile konferans görüşme yaparak ekiplerin yönlenmesini sağlamaktadır. yüz on iki Acil Çağrı Merkezimizin en büyük sıkıntısı asılsız çağrılardır. Daha hızlı, daha etkin hizmet sunmak için asılsız çağrılara son verilmesi bizim için büyük önem arz etmektedir. Asılsız çağrılar için de daha önceden hazırladığımız bir projemizi inşallah Sayın Valimize sunarak desteklerini almayı planlıyoruz. Bu asılsız çağrılar için şu an beş yüz altmış bir T L idari para cezası uyguladığımızı buradan bildirmek isterim. Başta Sayın Valimiz Bülent Tekbıyıkoğlu olmak üzere değerli protokolümüzü ve bütün yüz on iki çalışanlarına tekrar huzurunuzda teşekkür ediyor. yüz on iki çalışanlarının yüz on iki gününü kutluyor ve sözlerimi yaşatmak için çalışan, üzerinize titreyen, zaman dursa da durmayan, olumsuz koşul kabul etmeyen, nedeni ne olursa olsun size koşan, içinizdeki dertlere çözüm için çalışan, karşılıksız ve beklentisiz hizmet eden, iyi ki varsınız demeniz için bir bir iki yüz on iki diyorum.